Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Catie in the MeowmeowLand. Evet, adından da anlaşılacağı gibi gayet şeker, tatlı bir oyun bizleri bekliyor. Steam üzerinden 21 TL'ye satın alabilirsiniz. Oynanışınıza göre 3 saat, 3,5 saat kadar sürüyor. Bilginiz olsun. Lafı fazla uzatmıyorum. Bu güzelim oyuna şöyle 15-20 dakika bakalım. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Hadi bakalım. Kedinin başı derde girmiş anlaşılan. Her şey çok güzel görünüyor. Şunu bir yerden hatırlıyorum ama.
TikTok? TikTok. TikTok. Hey! Meow meow! Hello!
Aha. Yırtık çorap. <laughs> Yeah. <laughs> Aha. Tombiş kedinin yavrusu yedi bizi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Her şey harika görünüyor ya. Olay bu kedide bitiyor. Bir şeyler oldu herhalde. Aha. <laughs> Evet, burada bize oyunu öğretiyor. Şöyle birkaç ipucu veriyor oyunun başında. Poposunu kaşıdı. Şuraya takalım, uyandıralım onu. <laughs> Şöyle ufak tefek şeylerle etkileşime geçmemiz çok güzel olmuş. Gerçekten MeowmeowLand'e geldik.
Karakterimizi hareket ettiremiyoruz. İnteraktif bir şekilde yapmışlar. Aha. Git buradan diyor. Pis insan diyor. Aa, dondurması var bunun. Aha. İhtiyar kedi. <laughs> Burada burayı açmak için anahtara ihtiyacımız var. Böyle bir şeyimiz var. Burada karınca yiyene benzer bir şey var. Bir şey olmuyor. Böyle bir şeye ihtiyacımız varmış. Tamam. Uçan kuş ne? Aha. Tamam, gözlüğü buna vereceğiz. Ay, dondurma eridi. Onu yemesin şimdi. Hayda. Bak bu da üzüldü. Dondurması bitti diye. Dondurma istiyor. Çok iyi ya. Bu kedi niyeti bozmuş, ben size söyleyeyim. Anladınız siz. Balon var. Balonu buraya koyalım. Teşekkür ederim canım. Balonu buna takalım. <laughs> Bu parçayı buraya yerleştirelim.
Oh.
<laughs> Abi harika ya. Ben yaratıcılık diye buna derim. Oo, kedideki keyfe bak. Sultan kedi. Altın saati de var.
Mama doma. Miau miau. Tik tok. Ivžu. Haujana pipitata doma.
Gözlem kulesi gibi bir yer bulmamız lazımmış. Ben öyle anladım. Kunduz galiba bu. Onu bul diyor, yardım eder sana. Benim keyfimi bozma diyor. Burada zürafa mum var. <laughs> Burada okey çeken bir tane el var. Halılar var. Oh. Burada yılanımız var. Harika. Burada bir yılan daha. Evet. Güzel. Aha. Korktu. <laughs> Kuyruğuna dolandı. Yazık ya. Üzüldüm yılana. Dur şunu bir rahatsız edelim. Aha. Bu ne be? Aha, fesi takmış bak, fesle geliyor. <laughs> Fesli kedi. O ne? Kibrit mi o? Sigarayı bıraktım diyor. Kibriti de üstümüze attı. Yakalım. Yok diyor, ben bir daha içmem diyor. Aa, kaçtı. O zaman şöyle yapacağız. Ay, komple yaktık. Şöyle yapalım. Gene öyle oldu. Yazık ya. Heh, tamam. Şimdi yanmaya başladı. Bir şeyler istiyor ama anlamadım tam olarak neler istediğini. Evet. Aha. <laughs> Abi bu neyin kafası ya? Çok iyi ya. Keşke gerçekten böyle bir yer olsa. Anam tipe bak. Tipe bak. Şapkamız da gitti. Bu ne? Ha, bunları buraya takacağız. Tamam. Bu arkadaşta var bir tane. Hayatım bana verir misin onu? Ay. Ay düştü. Hah geldi. Gel tosunum gel. Gel sen buraya. Bu ne? Ay. Çamaroğlan'ına döndü kedi. Aha. Kızgın komşu. Aynen ben aldım onu. Buraya taktım vallahi. Senin incilerin döküldü. Burada ne var? Aha. Şu anda çevreye bakıyorum. Aha. Bir şey çıktı. Bir tane daha bulduk. Aha. Kedisini istiyor herhalde. Verdik kedisini. Tamam. Çok kızdı bu ama. Baksana suratına. Bunlar kavga edecek. Çevreye bakıyorum şu anda. Onu oradan atamıyor. Neden acaba? Farklı bir şey yapmam gerekiyor herhalde.
Aa, bunun kafasının altında varmış bir tane. Onu da aldık. Geri gitti. Gene gelsin. Aha. Ay, domates attı suratına. Kavga başladı. Balık attı o da. Aa. Ay. <laughs> Mızrak gibi attı şeyi. Havucu. Ay. Aha. Ay. Burada bir tane daha bulduk. Bir şeyler oluyor. Bu ne? Buradan bir şey yapacağız. O ne be? Aa. Bunlar iyice var ya, kızıştı ortalık ha. Dağıtacaklar. <laughs> Oha ya, nereden nereye geldi bakar mısınız? Olaya bakın. Çok iyi ya. Hadi hadi sen kendine iyi bak. Git biraz sakinleş sen. Ihlamur iç. Evet. Şekerimsi bir yaratık daha. Burada kaldık. Bunu çalıştırmamız gerekiyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa. Güzel. Evet dostlarım, böyle bir oyun. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Fiyatı da gayet uygun. Aa, kimi koymuşlar? Aktör var ya bir tane, adı Rock. İsmini unuttum. <laughs> Onu koymuşlar taş olarak. No, no. Ay. Kimin bacağısın oğlum sen?
<laughs> Evet, daha fazla oynamayayım, size de spoiler olmasın. Ben oynarsam siz izlemeye devam edeceksiniz biliyorum. Ay. Aa, ne kadar yaramaz çıktı bu. Terk et diyor burayı. O da diyor seni istemiyorum diyor. Kavga etmişler herhalde. Evet, ben daha fazla ilerlemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Ay. Bak bak kerataya bak. Ne kadar da rahat diyor. Nasıl da kıçına tekmeyi attım diyor. <laughs> Ben de oyunu bırakamıyorum bir yandan. Hadi efendim, görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.